Merhaba Donanım Arşivi varsa videoma gelen ziyaretçilerim, bugün sizlerle birlikte bir AliExpress kutu açılımı videosuyla daha karşınızdayım. Bir tane arkadaşlar sipariş vermiş olduğum kargo takipsiz ürünüm elime ulaştı. Yaklaşık olarak bir 30 günlük bir ay gibi bir süreçte geldi. Ürün elime ulaştı. Bayram araya girmesi daha erken gelebilirdi ama dedim ki 30 günlük bir süreçte geldi. AliExpress'te hani ihtiyacım olmasa da bile yer verdim sizlerin isteğin üzerine, hani bu videoların devamı gelsin diye böyle aslında gereksiz alışveriş yaptığım ürünlerden bir tanesi daha elime ulaştım. Gereksiz alışveriş diyorum ama hani bana lazım olacağını düşünüyorum açıkçası. Hani tamamen gezerken karşıma çıkan bir ürün oldu. Öncelikle ürünü göstereceğim size. Hemen şöyle kutu üzerinde gelen bilgileri size göstermek istiyorum. Umut ediyorum görebiliyorsunuzdur. Bakın şurada bir yerde small paket yazması lazım. Ve gene bir kısım yerde şurada bakacağım. Bakın şurada untracked yazıyor. Yani takipsiz, kargo takibi bulunmuyor diye belirtiyor. Şurada bir tane pul var. Kargocunun bizi dolandırması ile ilgili bir tane videomuz var. Onun için hemen şuraya tıklayarak videomuzu izleyebilirsiniz. AliExpress bizi dolandırmadı. AliExpress satıcı bizi dolandırmadı ama kargoyu ulaştıran arkadaş ürünümüzü açıkçası çalmış ve pakette bize göndermiş. Onunla ilgili <laughs> videomuzu şurada, ona tıklayarak da şuraya tıklayarak da izleyebilirsiniz. Biraz sitemli bir video oldu. İzleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bilgiler bu şekilde karşınıza geliyor. Hemen ürünümü açmak istiyorum. Siz de merak ediyorsunuz diye düşünüyorum ne aldım diye. İşe yarıyor mu yaramıyor mu hiç bilmiyorum ama merak ettim. Hani şöyle deneyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir ürün. Bu ürün hemen ne derseniz ben şöyle size göstereceğim ürünün ne olduğunu. Sizin de şöyle gördüğünüz gibi böyle bir ürün arkadaşlar. Hemen bunun ne olduğunu ben size gösteriyorum. Bakın şöyle ayarı var. Bu arkadaşlar tamamen resimdekine göre uyguluyorum. Bilgisayar çok uğraşıyoruz ya. Böyle kamburumuz çıkıyor bakmaktan bilgisayarın monitörüne veya sandalye. Hani bir kural vardır da işte hep böyle çıkar bir resim. İşte bilgisayar otururken şu şekilde oturun, şu kadar santimle. O şekilde olmaz. Hani bir allak bullak bir otururuz böyle. Herkesin bir oturuş şekli vardır. İşte ayak bir tarafta, kol bir tarafta falan derken. Bu da arkadaşlar bizim kamburumuzun güya çıkmamasını sağlayacağını iddia ettiği bir ürün. Vallahi açıkçası doğrusunu söylemek gerekirse oluyor evet, hani bayağı dik, hani dik tutmak değil de en azından şu kısımdaki, hani şu kısımdaki bu çıkıntı oluşmaması için veya zaman içinde o ağrının, gerçi ben öyle kamburda durmuyorum ama bakayım lan benim kamburluğum yok zaten de, hani Zaman içinde orada bir ağrı oluşmaması için güzel bir alet. Şu anda beni biraz sıktı. Sıkması da iyidir zaten. Hani çünkü orayı dik tutmak için sıkması da gerekiyor. Bakın şunu böyle rahat durmaması lazım. Şu bilgisayar başında otururken şu olay var ya, bakın. Onu minimuma indirmek, oradan hani bir sıkıntı olmaması için böyle bir ürün. Evet, biraz gerdi beni. Evet arkadaşlar, ürünümü isterseniz de hemen şu açıklama kısmına link bırakıyorum. Oraya tıklayarak da ürüne ulaşabilirsiniz. Ucuz fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 1.30 dolar gibi bir fiyat olması lazım. Ve 1.30 veya 1.40 dolar gibi bir fiyat olması lazım. Öyle bir ürün, ucuz bir ürün. İsterseniz hani oraya açıklama kısmına gelerek de üründen ulaşabilirsiniz. Ben ilk izlenimimi söyleyeyim. 1.30 dolarlık, yani 4 lira değil TL kuru olarak, hani 4 liraya, aynen 4 liraya, maksimum 4 lira yapıyor. 4 lira için alınabilecek güzel bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Hani ben bunu size almanızı tavsiye ediyorum. Bu ürünün arkadaşlar, çünkü bu ürün hani gerçekten lazım bir ürün. Bakın sırt kısmını bir en azından bilgisayar başına otururken rahat edecektir, dik tutacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bundan ibaretti. Hemen şuraya birkaç tane, sadece birkaç tane videomun bulunduğu 4-5 tane video buraya ekliyorum arkadaşlar. Diğer videolarımı izlemek isteyen arkadaşlarım ise hemen şu alana tıklayarak da AliExpress'e dair diğer bütün ürün videolarımı izleyebilirsiniz. Onun haricinde ise bu öyle videoların gelmesini istiyorsanız ve kanalımızda yeni videolarımızda ilk sizin haberdar olmanızı istiyorsanız ve Donanım Arşivi ailesine katılmak istiyorsanız hemen şu alana tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz ve bizi Facebook gibi ve internet sitemizdeki ortamlarda bizleri takip etmeyi unutmayın. Facebook'ta özellikle en güncel halde paylaşımlarda bulunuyoruz ve bizi dediğimiz gibi o sosyal ağlardan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.